Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Va'adallahu ellezine amenu minkum ve amilus salihat leyestahlifennehum fil ardı kema istakhlefellezine min kablihim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yuşikul umemu en tedâ'a aleykum kema tedâ'al ekeletu ila kas'atiha. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında sahabe-i kirama aç gözlü kimselerin yemeğe üşüşmeleri gibi düşmanlarınızın üzerinize saldırmaları yakındır buyurdu. Orada bulunan bir sahabi, sayıca az olduğumuz için mi düşmanlarımız üzerimize üşüşecekler diye sordu. Allah Resulü, bel entum yevme izin kesir velakinnekum gusâun ke gusâis seyl. Hayır, siz sayıca çok olacaksınız. Fakat selin önündeki çerçöp gibi savrulacaksınız dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Allahu Teala düşmanlarınızın kalbinden heybet ve azametinizi çıkartacak, sizin kalplerinize de vehni yerleştirecek. Sahabi, ya Resulallah, vehin nedir diye sordular. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hubbü'd dünya ve kerahiyetul mevt. Dünyayı aşırı sevmek ve ölümü kötü görmektir buyurdu. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisleriyle bizlere şunları hatırlatmaktadır. Müslümanlar birlik ve beraberliği kuşandıkları zaman varlıklarını muhafaza ederler. Ümmet bilinciyle hareket ettiklerinde asil ve vakur duruşlarını devam ettirirler. Yürekleri toplu vurdukça izzetlerini korurlar. Fitne, fesat ve tefrikaya geçit vermediklerinde kardeşlik bağlarını güçlendirirler. Ancak Müslümanlar yaratılış gayelerini, ölümü, hesabı, cennet ve cehennemi unutup dünyaya aşırı meylederlerse güçlerini kaybeder, zillete düşerler. Kalplerine Allah ve Resulünün sevgisinden ziyade mal ve mülk, makam ve mevki, şan ve şöhret sevgisini yerleştirirlerse rüzgarın önündeki yapraklar gibi savrulur giderler.
Şahsi menfaatlerini, lüks ve konforlarını ilahi kelimetullah'tan üstün tutarlarsa bölünüp parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalırlar. Kıymetli Müslümanlar, bizler zaman zaman dünya meşgalelerine dalıp İslam'ın hayat veren ilkelerini göz ardı edebiliyoruz. Rabbimize, çevremize ve insanlara karşı sorumluluklarımızı ihmal edip tamamıyla dünyaya yönelebiliyoruz. Kulluğumuzu unutup insani ve ahlaki değerleri hayatımızdan uzaklaştırabiliyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak, siz geçici dünya menfaatini istiyorsunuz. Allahu Teala ise ahireti kazanmanızı istiyor ayetiyle bizleri uyarmakta, ebedi yurdumuzu ihmal etmeden yaşamamızı bizlere tavsiye etmektedir. Yüce dinimiz İslam'a göre dünya ahiretle kıyaslandığı zaman geçici, boş ve eğlenceden ibarettir. Yoksa dünya ve nimetleri kötü, değersiz ve önemsiz değildir. Kötü olan insanı Allah'tan ve onun rızasından uzaklaştıran dünyevileşmedir. Unutmayalım ki dünya ahiretin tarlasıdır. Cennetin kazanılacağı yerdir. Kulluk imtihanımızı gerçekleştirdiğimiz, hangimizin daha güzel işler yapacağının tespit edildiği mekandır. Dinimizin bizlerden istediği ne dünya için ahireti ne de ahiret için dünyayı terk etmektir. Allah'ın rızası doğrultusunda her ikisi için de çalışmaktır. Bu hususta Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak. Dünyadan da nasibini unutma. Değerli müminler, bugün kin, öfke, kötülük ve zulüm yeryüzünü kuşatmış, insan hakları ve ahlaki değerler ayaklar altına alınmışsa bunun sebebi sadece zalimlerin güçlü olması değildir. Asıl sebep Müslümanların çalışmayı tembelliğe kurban etmeleridir. İnançlarının gereği olan sorumluluklarını yerine getirmemeleridir. Vatanlarını ve değerlerini koruyabilmek için düşmanlarına karşı her alanda gerekli hazırlıkları yapmamalarıdır. İman, salih amel ve güzel ahlakla dünyalarını imar etmemeleridir. Oysa ki Yüce Rabbimizin bu husustaki vaadi gayet açıktır. Allah içinizden iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapan kimselere kendilerinden öncekilere verdiği gibi onlara da yeryüzünde hakimiyet vereceğini, onlar için beğenip seçtiği İslam dinini yerleştirip yayılmasını sağlayacağını, hali hazırdaki korkularını güvenliğe çevireceğini vaat etmiştir. Gün aşırı dünyevileşme, bireysellik ve bencillikten kurtulma, sınırsız arzu ve isteklerimizi dizginleme günüdür.
Vakit farklılıklarımızı zenginlik kabul edip birliğe ve huzura giden yolda birlikte yürüme vaktidir. Zaman müminlere karşı şefkat ve merhameti, kafirlere ve zalimlere karşı vakar ve izzeti kuşanma zamanıdır. İnne dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah katında tek din İslam'dır. Allahümme ensuril İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, bütün İslam coğrafyalarını her türlü belalardan, musibetlerden, fitnelerden muhafaza eyle. Hesap günü geldiği zaman bizleri, anne babalarımızı, bütün mümin kardeşlerimizi sen bağışlayıver ya Rabbi.